Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün maalesef o eğlenceli içeriklerimden olan videolarımdan yapamayacağım. Bugün üzücü bir haberim var. Bugün tüm Roblox tarihi için üzücü bir haberim var. Propolat5506 isimli dostumuz 2 aydır Roblox'a giriş yapmıyor. Kendisini gerçekten çok severdik. Sevip sayardık. Oynadığı Among Us obilerle, çaldığı Galactic 2 Pro şeyleriyle, oyunlarıyla bizi büyülerdi. <laughs> Ama 2 aydır Roblox'a giriş yapmıyor. Biz de bunun için bugün bir fotoğraf yapmayı düşündük ve bu kararımızı kesinleştirmek adına bu videoyu çekiyorum. Öncelikle onun için ve Tombstone bulacağım. Güzel bir Tombstone istiyorum. Bunu kullanmıştım ama kullanmak istemiyorum artık. Çünkü bu daha güzel. Propolat için en iyisi. Şimdi bunları birleştirmek için Paint'e giriş yapacağım. Propolat. Ah be Propolat. Böyle olmasını istemezdim. Kendisini en son ben gördüm. En son benimle konuşmasında LGS hazırlandığını söylemişti. Sanırım LGS virüsüne yakalanmış. Niye böyle ya? Allah Allah. Niye yapamıyorum ya? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar şu anda niye böyle olduğunu anlayamadım. Sebebini bilmiyorum. Rip. Bu ne oğlum böyle?
Evet. Propolat5506. Eğer bu videoyu izliyorsan çok özledik seni. Aramıza geri dön. Kendine çok iyi bak. Arkadaşlar, Propolat için dualarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Propolat'ta kalın.